Aşka Sürgün, Hokkabaz, Avrupa Yakası romantik komedi serisi ve Bay Yanlış gibi yapımlarda kamera karşısına geçen ünlü oyuncu Gürgen Öz ikinci kez baba olma mutluluğunu yaşadı. Ünlü oyuncu bebeğin adını ve cinsiyetini açıkladı. 2001 yılında Aşkım Aşkım dizisiyle dizi ve film kariyerine başlayan, son olarak Kıvanç Tatlıtuğ'un başrolünde yer aldığı Boğa Boğa'da rol alan Gürgen Öz, Danimarka'da Emily Magri ile evlenmişti. Gürgen Öz ikinci kez baba oldu. Sosyal medya hesabından müjdeli haberi veren ünlü oyuncu bebeğinin cinsiyetini ve ismini açıkladı. 45 yaşındaki ünlü oyuncu hoş geldin oğlum, hoş geldin Maxim Deniz Öz, sabah güneşle beraber doğdun, etrafa ışık saç, aydınlık ol ifadelerini kullandı. Gürgen Öz 2019 yılında ilk kızını kucağına almıştı. Ünlü oyuncu yaşadığı mutluluğu Instagram hesabından takipçileriyle paylaşarak aileye küçük biri daha geliyor notunu düşmüştü. Ünlü oyuncu baba oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.